Herkese yeniden merhaba. Reader at Work 1, 193. Metin ile birlikteyiz. Ağrı. Ağrıdır. Nedir ağrı? Yaygın ve kesin bir olaydır. Nasıl bir olaydır peki? Nasıl bir olaydır? Kolay bir şekilde, kolaylıkla tanımlanabilen yaygın ve kesin bir olaydır ağrı. Fakat izlenimler, neyin? Gözlemler, daha doğrusu gözlemler, onun etkilerinin gözlemleri üzerinde, neyin üzerinde? Karakter ya da davranış üzerinde onun etkilerinin gözlemleridir. Nedir? Daha az kolay, daha az eksik ve daha az doğrudur. Özellikle geçici ilişkide. Neyin? Doktor ve hastanın geçici ilişkisinde özellikle daha az doğru, daha az tam ve daha az kolaydır. Bu zorluklara rağmen bazı izlenimler yavaş yavaş şekil alır. Neyde? Medikal pratiklerin durumunda şekil alır ve doğrulanmaktadır. Deneyim arttıkça doğrulanmaktadır. Kısa bir atak neyin? Şiddetli fiziksel ağrının kısa bir atağıdır. Nedir? Dayanılmazdır. Ne zaman? O devam ediyorken dayanılmazdır. Hasta genellikle Gürültülü değildir. Gürültülü değildir. Onun şikayetlerinde gürültülü değildir. Bağırtlak bir hasta değildir demek istiyor yani kısacası. O yalvaracak. Ne için? Rahatlamak için yalvaracak. Fakat yapamaz. Ne yapamaz? İsraf yapamaz değil, israf etmez. Fakat israf etmez. Neyi? Boşa tüketmez. Neyi? Onun nefesini açıklamada, onun şikayetlerini, onun dertlerini açıklamada onun nefesini israf etmez. Odur, alışılmadıktır. Yani sıra dışıdır. Ne için? Onun için. Kontrolü kaybetmek ve olmak. Ne olmak? Vahşi ve mantıksız olmak ve kontrolü kaybetmek onun için sıra dışıdır. Odur, nadiren en şiddetli fiziksel ağrı için o nadirdir. Ney peki? Olmak. Bu dayanılmaz histe olmak en şiddetli ağrı için nadirdir. Kısa şiddetli fiziksel ağrı geçtiği zaman o bırakır. Ne bırakır? Hiçbir açık değişim davranışlarında hiçbir açık değişim o bırakmaz. Uzun süren ağrı sahiptir, vardır yani. Uzun süren ağrının daha belirgin etkileri vardır. Odur, sık sık kabul edilmektedir. Ne ile? Daha az ya da hiç şikayetsizlikle kabul edilmektedir. Ve büyük güç ve dirençtir gelişmektedir. Büyük güç ve direnç gelişmektedir. Sonuçlanan bir kararlılıkla sonuçlanan Ne kararlılığı? Acıyı, ağrıyı gizleme kararlılığıyla sonuçlanan direnç gelişmektedir. Sadece bazı kurbanlar, kronik ağrının bazı kurbanları olur. Ne olur? Huzursuz olur karakterde. Bencilce umarak. Ne umarak? Bakım umarak. Diğerlerinden bencilce her zaman bakım umarak rahatsız, huzursuz, karakterde huzursuz olmaktadır. Sadece kronik ağrının bazı kurbanları. Harika olan çok azının başarısız olmasıdır. Harika olan çok azının başarısız olmasıdır ve kahramanların çoğunun da başarılı olmasıdır denilebilir. Vardır bir direnç vardır. Neye? Fiziksel ağrıda direnç vardır. Nasıl bir direnç peki? Çoğunun tanımlayabildiği ve cevaplayabildiği bir direnç vardır. Zihinsel ağrıdır. Daha az dramatiktir. Neyden? Fiziksel ağrıdan daha az dramatiktir. Fakat o daha yaygındır ve ayrıca daha zordur katlanması. Sık sık girişimi. Ne girişimi? Gizleme girişimi. Mental ağrıyı sık sık gizleme girişimi artırır. Neyi? Yükü artırır. Odur daha kolaydır söylemesi. Neyi? Benim dişim ağrıyor diye söylemesi daha kolaydır. Neyden daha kolaydır peki? Söylemekten. Ne söylemekten daha kolaydır? Benim kalbim kırık demektense benim dişim ağrıyor diye söylemek daha kolaydır. Ancak neden kabul edilirse ve yüzleşilirse nedenle Çatışma güçlendirecek ve saflaştıracak karakteri ve zaman içinde ağrı genellikle geçecek. Bazen, ancak bununla birlikte bazen o devam eder ve etkidir. Nedir? Yıkıcıdır. Bu gibi durumlarda nedenle yüzleşilmezse ya da tanınmazsa, neden tanınmazsa o üretir. Ne üretir? Durumu üretir. Ne durumu? Kronik zihinsel hastalık durumu üretir. Fakat bazıları kahramanlıkla üstesinden gelir kronik zihinsel ağrının. Onlar üretir, mükemmel iş üretir ve güçlendirir, sertleştirir ve keskinleştirir onların karakterlerini. Onlar olana kadar, gibi olana kadar, ne gibi? Çelik gibi olana kadar onların karakterleri keskinleştirir, güçlendirir ve sertleştirir.